Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne var? Bugün önceki videolarda görmediğiniz bir ekipman var traktörün arkasında. Balya makinemiz. Şimdi bu balya makinelerini ovalara sığdıramayanlara selam olsun. Dar yollara, derelere, tepelere. Allah'ın izniyle. Yalnız biraz zor geliyor arkadan. Dar bir yer. Şimdiki bu arazi bir dönümlük bir arazi. 1000 metrekare. Ve ben bunu unuttum balya yapmayı. Aslında unutmadım da. Hani önceki iki video öncesindeki biçtiğimiz, topladığımız arazi balya yaptıktan sonra orayı direkt hani kaldırmamız gerekiyordu. Buradaki otun kalitesi de iyi değildi. Açıkçası buraya gelmedik. Şu an balya basacağım ama yonca ile alakası yok. O neydi böyle? Yonca ile alakası yok. Hani kuru ot niyetine hayvanlarımız yer. 15 balya çıkar herhalde ya diye düşünüyorum. Aman aman nerelere geldik. Şu ot şurada sigorta migorta kestirmesin. Ya toplama makinem yine kırıldı ya. Neden kırıldı bilmiyorum. Tornacı çok güzel yapmıştı ama. Şimdi arkadaşlar makinemizi yol konumundan balya konumuna, yani tarla konumuna getirelim. Geldi. Toplayıcı ağzımızı biraz indirelim. Yere sürtünmeyecek kadar. Ondan sonra arkada bir kuru ota göre bir ayar yapalım. Şimdi yoncanın ayarına göre ayar yaparsak bu çok gevşek balya basar. Baksanıza ya, yonca. Yonca değil bu. Sap saman kalmış. Şimdi şu ayarları kuru ota göre ayarlayalım. Hı. Çok da ağır yapmıyorum ya. Bunları benim kendi hayvanlarım yiyecek.
Diş sayıları da şöyle eşit olsun da bir tur daha döndürelim bunu. Ondan sonra buralarda ip birikintisi var mı? Raspe bağlama grubumuzda. Yok. Enteresan bir şey de gözükmüyor. İplerimiz. Tamam, yine bir ipimize bakalım. İp vardı bunda zaten. Aynen. Daha 150 balya çıkar bu ipten. Bunlar tam bitmeden yenilerini eklemek lazım. Şimdi kablomuzu takalım. Fan kablomuzu. Bu otu satmayacağız arkadaşlar. Bu otu kendi hayvanlarımıza yedireceğiz. Ya bu bir yerden bunu bağladık ama en son ben balya yaparken bir yerden şase yaptırıyordu bu. O yüzden fişi takmıyorum. Sadece şöyle fan fişini takıvereceğim. Sigortalı bir fan fişi yapmıştık. Şöyle sadece fan fişini takalım. İçeri toz mu kaçtı ya da kablo mu kırıldı hiçbir fikrim yok. Bu hortumlar çok yere değiyor ya. Hı. Şöyle olsun. Şaftımız dümdüz. Tamamdır. Şimdi o zaman başlayalım. Dur, sayacı sıfırladık mı acaba? Sayacı sıfırladık mı ona bakalım. Sayacı sıfırlamamışız. En son 125 balya. 125 nerede yaptık acaba ya? Kime yaptık ki? Şöyle sayacımızı sıfırladık. Fanımızı çalıştıralım. Fan çok önemli. Kimi ustaya sorarsak fanın sürekli çalışması gerekiyor. Kimi ustaya sorarsak fanı sürekli çalıştırmana gerek yok diyor. Yani belli bazı sıralarda fanı dinlendirebilirsin diyor. O da mantıklı aslında. Ellere dert olan makine. Evet arkadaşlar, videomuza başlayalım. Burada da bayağı kalın ha. Şuraya gelmeden bir balyayı çıkartır bu. Şimdiki traktörümüz 65 beygir. 540'ye debriyaja basmadık. 540'ye alalım ekonomiye. Ondan sonra hafif bir gaz verelim. Ondan sonra hareketi verelim.
4 çarpıya kesinlikle balya makinesinde almayı unutmayın. Düz arazi bile olsa. Şimdi bir 500 verelim buna. Tam 540'ı vermeye gerek yok aslında ya. Hani 450-500 arası iş yapsa. Bununla ilgili tam olarak bilgisi olanlar varsa da yoruma yazabilir. Hani 450 devirlerde makineyi çalıştırsak acaba makineye bir şey yapar mı? Bir zararı olur mu? Şöyle video için yavaş gideceğim. İkinci vites. Ama şimdi ot kalın ya, biraz gaz verelim ya. Salıncak gibi sallıyor tabii motoru. Arkadaşlar bakın. Bu şu an balya makinesinin salladığı. Dışarıdan da alırım ben bu görüntüyü. Dur ya. Şöyle birinci vites gidelim. Yavaş gidelim de. Şöyle. Bak bir balya çıkarttı direkt. Oy ne aldı be. Allah'tan ot kuru da. Mesela bu ot yaş olsaydı o aldı ya. Sigorta keserdi arkadaşlar direkt.
Makineyi çok mu sıktık acaba ya? Ya bir balya mı attı, iki balya mı attı? Gübremizin kilosuna bakalım mı? Oo, bayağı bir ağır lan. Makineyi fazla sıkmışız. Biraz gevşetelim bunu kaldırırken. Hayvan kaldırmayacak, insan kaldıracak. Oo, 30 kilo yapıyor balyayı. Neyse ayarı kısalım arkadaşlar. Ayarı fazla kısmışız. Bakın ayarı yani gevşettim, nasıl balyayı çıkardı görüyorsunuz. Hanımız çalışıyor. Resmen traktörün içi deprem yeri. Kapıya bak.
Arkada ağırlık ayarını verdikten sonra 3 balya sonra bakacaksınız. Ya da 2. Yok, 2'de çıkarmaz, 3 balya. Şuradan şu dala çarpmayalım ya. Çok yer öpürtüyor. Biraz kaldıralım şeyi. Dün klimanın radyatörünü temizledim. Fena şekilde fark etti. Hani tam soğutmuyor gibi geliyordu bana. Ondanmış. Birden tıkalıymış klimanın radyatörü. Şu an gayet birinci kademede mükemmel derecede soğutuyor. Arkadaşlar normalde ben bu otu 4. vites yaparım. Ama şu an video çekerken hani göstermek istediğim için ikinci viteste falan yapıyorum.
Ya kendi makinenizin olmasının en büyük güzelliği arkadaşlar, hani kafanıza göre plan yapabiliyorsunuz. Şuraya şu gün, şurayı şu saatte yaparım diyebiliyorsunuz. Ama piyasaya yaptırırken bugün gelecek mi ya da bu saatte gelecek mi? Sallama artık, tamam. Bitti. Yani o şeyliği var. Piyasaya balya da çalışabiliriz ama ben çok onun taraftarı değilim.
İyi bak. Bu kilo iyi, 20 kilo. İlk baştaki bir 4-5 balyayı çok ağır bastık. Bunu çıkarmayalım biz. Bunu direkt ahırın orada alırız. Fanımızı kapatalım. Kaç balya gelmiş buradan? 10 balya. Hey Allah'ım ya. Zarar ziyan ya. Oğlum 10 balya niye az geldi la buradan? Gerçi balyaları kilo yaptık ya. Bayağı bir yani ağır yaptık, ondan öyle geldi. Ha dediğim gibi 20 kilo yapsaydım ben bunu, dediğim gibi 15 balya gelecekti yine. Burası tamam. O kablomuz da tamam. Ama bundaki şaseyi bulmak lazım ya. Yol konumunu alalım makineyi. Onu da şey yaptık. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu video bu kadardı. Bir dahaki videoda bu makinenin tanıtım videosunu çekeceğim. Şimdiden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.